Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah. Şol karşıki dağları, meşeleri, bağları, sağlık, safalık ile aştık elhamdülillah. Kuru idik, yaş olduk, kanatlandık, kuş olduk. Birbirimize eş olduk, uçtuk elhamdülillah. Vardığımız illere, şol safa gönüllere, baba taptuk manisin, saçtık elhamdülillah. Bacım sultan ilinden, şeker damlar dilinden, dost bağının yolundan geçtik elhamdülillah. Beri gel barışalım, ya disen bilişelim. Atımız eğerlendi, estik elhamdülillah. İndik Rum'u kışladık, çok hayır, şer işledik. Üç bahar geldi geri, göçtük elhamdülillah. Dirildik, pınar olduk. İrkildik, ırmak olduk. Aktık, denize dolduk. Taştık elhamdülillah. Taptuk'un tapusunda, kul olduk kapusunda. Yunus miskin, çiğ idik, piştik elhamdülillah. İşitin ey yarenler, kıymetli nesnedir aşk. Değmelere verilmez, hürmetli nesnedir aşk.
Hem cefadır hem sefa. Hamza'yı attı kafa. Aşk iledir Mustafa. Devletli nesnedir aşk. Dağa düşer, kül eyler. Gönüllere yol eyler. Sultanları kul eyler. Cüretli nesnedir aşk. Kime kim aşk vurdu ok. Gussa ile kaygı yok. Feryad ile ahı çok. Firkatli nesnedir aşk. Denizleri kaynatır. Mevce gelir oynatır. Kayaları söyletir. Kuvvetli nesnedir aşk. Akılları şaşırtır. Deryalara düşürür. Nice ciğer pişirir. Key odlu nesnedir aşk. Miskin Yunus neylesin? Derdin kime söylesin?